Allah Allah. Atlı mı kovalıyordu adam? Evin her yeri peynir. E ne lüzum vardı şimdi?
Naciye beni dinle. Şu teneke bizim, evde kullan. Diğerini de çağır Seyfettin Usta'nın hanımını.
Ayşe mi? Dünyada almaz bunu biliyorsun.
Israr et, ne yap yap ver. Yalnız şart koş muhakkak.
Şart mı?
Son topağına kadar yiyecekler. Kimseye vermeyecekler.
Allah Allah. E yani Hüsrev.
Dediğimi yap Naciye. Bu teneke muhakkak ulaşsın onlara. Hüsrev amcanın vasiyetidir dersin.
Allah Allah.
Şey, kalmış ekmeklerden.
Hadi al bakalım hadi.
Sağ olun.
Hadi.
Sağ olun.
Bu da her gün geliyor be. Yol etti burayı.
Manyak mısın be adam? Nasıl yaparsın bunu ha? Ha söyle bana nasıl?
Yapma Cemil!
Ha?
Allah aşkına yapma!
Bütün parayı çekmiş be. Bankalar tam takır. Arsayı satmış. Ne var ne yok deve etmiş herif. Deve!
Senden izin mi alacağım? Kuldan utanmaz, Allah'tan korkmaz.
Söyle. Söyle paralar nerede? Söyle.
Peynir, ah peynir.
Tamam, hemen uzatma elini.
Ne bu? Nereden buldun?
E, peynir işte canım. Komşular. Komşular verdi.
Cemil nerede Naciye?
Polis götürdü işte. Sorgulayacaklarmış.
Bir yudum su ver Naciye.
Bunlar niye geldi başımıza Hüsrev? Neler oldu böyle?
Peynir gitti mi Naciye? Aldı mı Seyfettin?
Aldı canım. Aldı. Şimdi sırası mı bunun Hüsrev?
Uykum geliyor Naciye. Çok uykum geliyor.
Bu Hüsrev Usta'nın.
Yok canım. Aa.
Sana bir şey almayacaksın demedim mi ben ha? Demedim mi? Nerede?
Dur ama. Niye bu kadar? Hay Allah. Seyfettin. Ne olur. Ne olur bak kurudu çocuklar. Ne olur ne var bunda bırak yesinler.
Hayır. yirmi iki yıllık emeğimin karşılığı bir teneke peynir değil benim.
Lütfen.
Bırak beni! Aç şu kapıyı!
Ne olur. Seyfettin yapma. Ne olur.
Hadi içeri. Yürü.
Baba, baba koş, burada bir şey var.
Ahmet. Nereden çıktı bu ha? Nereden çıktı oğlum bu?
Peynir tenekesinden baba.
Hüsrev Usta. Hüsrev Usta. Koca ustam benim.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.